Kıymetli dostlar, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin her bir sözü, her bir hareketi, her bir sükutu bizim için çok önemli manalar ifade etmektedir. Çünkü o sahabe efendilerimizin genel ihbarı ile bize haber vermesiyle onun güldüğü çok nadirdir. Onu ifade ederken bir hüzün peygamberiydi diye ifade ediyorlar. Hatta kendisi de Nezelel Kur'anu ala huznin fakra'uhu bil huzni. Kur'an hüzün içerisinde inmiştir, onu hüzünle okuyun diye kendisinin ifadesi vardır. Sevgili Peygamberimiz Ayşe annemizin naklettiği bir hadisi şerifte diyor ki Allah Resulü bir gün istirahat ediyorlardı ve normal bir insan evinde kimi zaman e, rahat olabilir. O da öyle bir rahat tavır içerisinde e, uzanmış bir şekilde istirahat ediyorlardı. Biraz sonra kapı çalındı ve babacığım, peygamberin kayınpederi Ebu Bekir huzura girmek için müsaade istediler. Allah Resulü içeri aldırdı Hazreti Ebu Bekir'i ama annemiz diyor ki dikkat ettim, Allah Resulü'nün tavrında bir değişiklik olmadı. O uzanmış haldeydi. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bekir'le konuşacağını konuştu, istişare edeceklerini ettiler. Biraz sonra Hazreti Ebu Bekir huzurdan ayrıldılar. Çok geçmedi, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz geldi. Onda da Allah Resulü'nün tavrı değişmedi. Aynı minval üzere onu da dinledi, o da huzurdan ayrıldı. Bir zaman sonra Hazreti Osman huzura girmek isteyince Allah Resulü, dikkat ettim, elbisesini düzeltti, saçını sakalını düzeltti, taradı ve e, belki bacaklarından bir kısmı da açılmıştı. Onu da güzelce kapattı. Osman'ı huzura alın dedi. Osman radıyallahu anh Efendimiz huzura geldiler. Onunla da konuştular, sohbet ettiler, belki bir şeyler yiyip içtiler. Sonra Hazreti Osman da ayrılınca ben Allah Resulü'nün yanına döndüm ve dedim ki, ey Allah'ın peygamberi, benim bir şey dikkatimi çekti ve onu size sormak istiyorum. Buyur Ayşem dedi. Babacığım geldi, Ömer geldi. Tavrınızda bir değişiklik olmadı. Uzanmış oturuyordunuz. Onlarla öyle istişare ettiniz. Öyle konuştunuz. Ama Osman gelince, Hazreti Osman, tavrınız değişti. Kılığınızı, kıyafetinizi düzelttiniz. Sakalınızı taradınız. Ona farklı bir önem verdiniz gibi geldi bana. Bunun hikmeti nedir ya Resulallah diye sorulunca kendisine Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdular. Ela estahyi min raculin testahyi minhul melâiketu. Meleklerin bile haya ettiği bir insandan ben de haya etmeyeyim mi ey Ayşem? Ne mutlu o sahabe Efendimiz Osman radıyallahu anh'e ki öyleymiş. İşte bize buradan da bir almamız gereken bir hisse var. Bizler de yaşayışımızla, tavırlarımızla o ufka erişmek için gayret etmeliyiz. Konuşmamızda, sükutumuzda, belki hareketlerimizde ki biz de insanlar arasında o saygıyı uyarabilelim. Ve ben acizane insanlar arasında bu yaşa gelen bir insan olarak dikkat ettim. Hangi insanın ismi Osman'sa onda bir zarafet, bir letafet, bir edep, bir kibarlık gördüm. Anlaşılıyor ki bu da ismin müsemma üzerindeki tesirlerinden. Allah bizi Hazreti Osman'ın edebi ile edeplendirsin. Allah'a emanet olunuz sevgili kardeşlerim.